Bilen Baykuş'tan herkese merhaba. Bu videoda dünyanın en lüks 8 gece kulübünü listeleyeceğiz. 8 numarada New York'un gözbebeği Avenue. Yüksek tavanlarının altında uzanan devasa salonu ve rustik dekorasyonuyla Avenue, New York'ta göz kamaştırıyor. Mum ışığıyla aydınlatılmış mekanda dans ederken dikkatli olmakta fayda var. Aksi takdirde David Beckham, Madonna veya Rihanna'ya çarpabilirsiniz. 7 numara Armani Prive. Milano'nun ünlü modellerinin mekanı olan Armani Prive'i listedeki diğer kulüplerden ayıran özelliği geometrik ve minimalist tasarımıdır. Evet, bu kulüp Giorgio Armani'nin ve buraya sadece özel üyeler giriş yapabiliyor. 6 numara Le Baron. Paris'in ünlü gece kulübü sadece 150 kişiye hizmet verebiliyor. Kısıtlı kapasitesi ve pahalılığı ile bilinen kulüpte Sofia Coppola ve Maria Kate gibi isimlerle eğlenmeniz mümkün. 5 numara Pangaea. Pangaea misafirlerine özel lüks eğlenceleriyle meşhur, Singapur'un en pahalı kulübü olarak biliniyor. Granit platformda dans edebilir, 1000 yıllık sarı ağacından taburelerde oturup içkinizi içebilirsiniz. İsterseniz Ralph Lauren mobilyalarında dinlenirken ünlüleri izleyebilirsiniz. Kate Moss, Leonardo DiCaprio, Prens Harry de bunları yapan ünlülerden bazıları. Pangaea'nın sahibi Michael Au, Forbes dergisiyle yapılan röportajda söylediği, "Eğer içeceğiniz 3 dakika içerisinde gelmezse servis elemanını işten çıkarırız" cümlesiyle bu işte ne kadar iddialı ve katı kurallara sahip olduklarını kanıtlıyor. 4 numara Bamboo Club. 2002 yılında Bükreş'te açılan Bamboo Club, göz alıcı dekorları, dans şovları ve muhteşem müzik performansları ile kısa sürede fenomen haline geldi. Konsept partileri ile ün salan mekanda dansçıların büyüsüne kapılmamanız imkansız. 3 numara Adagio. Gece hayatıyla bilinen Berlin, dünyanın en ünlü kulüplerinden birine ev sahipliği yapmaktadır. Rihanna, Michael Jackson gibi yıldızları ağırlayan bu kulüpte dekorasyonda kullanılan modern mobilyaların aksine tavan daha sanatsal ve tarihi çizgiler ile dizayn edilmiştir. Bu tarihi dizayn ile modern parıltıları bir arada sunan kulüpte ünlü isimleri görmek gidenler için hiç de şaşırtıcı değil.
2 numara Cavalli Club. Roberto Cavalli'nin sahibi olduğu gece kulübüne girdiğinizde dizaynı ve tasarımıyla büyüleniyorsunuz. Salondaki leopar deseni ve 356 bin Swarovski taş ile süslenmiş avizeleriyle kulüp Orta Doğu'nun jet seti dışında Carmen Electra, James Blunt gibi birçok ünlüyü de Dubai gecelerinde ağırlamıştır. Ve geldik 1 numaraya. Club XS. Dünyanın en ünlü gece kulüpleri arasında yerini alan XS, Las Vegas'ta bulunuyor. Bu kulübün en büyük özelliği 30 locanın çevrelediği havuzu, barları ve oldukça büyük bir dans pisti. Dünyanın en ünlü DJ'leri burada performans sergiliyorlar. Burada eğlenmek istiyorsanız saatlerce kuyruk beklemeyi göze almanız gerekebilir. Fakat bu bekleyişe değecek bir eğlence içeride sizi bekliyor. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere.